İnsanda kan plazmasının ozmotik basıncının artması aşağıdakilerden hangisine neden olur diye bakacağız. Tamam mı? Şimdi bakalım. Ozmotik basıncının artması. Şurası şöyle mantıklı olarsak glomerulus, şöyle Bowman kapsülü, hop şurası proksimal, Henle'nin ineni çıkanı, distal ve idrar toplama kanalı şeklinde çizdik. Şimdi bakın abiciğim, şu distal tüp ve bunun etrafında kılcal kan damarı olduğunu biliyorsunuz. Götürücü atar damardan geldi. Bak şu kılcal kan damarı yukarıya çizdim. Bana şunu soruyor. Diyor ki kan plazmasının ozmotik basıncının artması. Arkadaşlar hemen mantıklı düşünelim. Şimdi baklava yediğimiz zaman ilk yaptığımız işlem nedir abicim? Su içmektir. Doğru mudur? Doğrudur. Su içiyorsun. Yani baklava yiyerek sen ozmotik basıncını arttırmış oluyorsun. Ozmotik basıncın artarsa komşu hücrelerden, yan hücrelerden ne çekiyorsun abicim? Su çekmeye başlıyorsun. Yani ozmotik basınç artarsa kanda ozmotik basınç artarsa ne yapar biliyor musun? İdrardaki suyu kana doğru çekmeye başlar. Olay bu kadar basittir. Tamam mı? O zaman eğer kanın ozmotik basıncı artarsa idrardaki su kana doğru çekileceği için idrar ne olacaktır? Susuz bir idrar olacaktır. Susuz bir idrar. Suyu az, çözünmüş maddesi fazla olan bir idrar. Buna hipertonik idrar denir. Soruların vazgeçilmesidir. Tamam mı? O zaman kanın ozmotik basıncı artarsa atılan idrar miktarının azalmasına neden olur. Banko test sorusudur, bileceğiz. Tamam mı abicim? Bitti. Kanda glikoz miktarının artmasına, lan zaten ozmotik basıncının artması demek, kanda ozmotik zaten glikoz miktarı artmış demektir, tamam mı? Bir daha onu arttırmaz. Kanda glikozun artarsa suyu almaya çalışırsın, glikozu değildir. İdrarda glikoz miktarının azalmasına, hayır abicim niye azalsın ki? Zaten kandaki ozmotik basınç artmış. Bir daha bunu alıp iyice arttırmak istemez. Neyse, doğru cevabımız Adana, yani atılan idrar miktarının azalmasına neden olacaktır diyoruz abicim.